Günaydın diyoruz. Şu anda Barantaş olarak İzmir Bayraklı'dan ev taşıma nakliye için hazırlık yapıyoruz. Şu anda gördüğünüz paketleme Barantaş'ın rutin günlük işlerinden bir tanesi. Bütün evimizin eşyasını tek tek paketleyerek koruma altına alıyoruz. Nakliye sırasında kesinlikle kırılma, çizilme durumu olmadan güvenle, sigortalı bir şekilde aldığımız gibi teslim ediyoruz. Şu ana kadar herhangi bir şikayet almadık. Genelde müşterilerimizin çoğu memnunlar. Gördüğünüz gibi bu paket işlemi herkes tarafından yapılmamaktadır. Ama itinayla tek tek bütün eşyamızı sarıyoruz, paketliyoruz ve taşınmaya hazır hale getiriyoruz. Şu anda evimiz nakliye için hazır durumda. Umarım herkes Barantaş'ı tercih eder ki etmek zorunda. Çünkü bu işi en düzgün şekilde yapan tek firmayız. Herkesi bu paket sistemini görmesi gerekiyor. Şimdiden bütün müşterilerimize deneyin görün diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evden eve kırılmadan, dökülmeden, çiziksiz teslimat Barantaş'ta. İyi günler diliyoruz.